Merhaba çok değerli izleyenlerim. Bugün e, konut kredisi konusu üzerinde durmak istiyorum. Konut kredisi nasıl alınır? Bankalar konut kredisi verirken nelere dikkat ederler? Hangi evrakları isterler? Bunun üzerinde durmak istiyorum. Şimdi ilk önce e, banka tercihi tamamen size ait. Konut kredisi oranlarında şöyle bir durum söz konusu değil. Her zaman için kredide en avantajlı banka ilk banka A bankasıdır, ikinci banka B bankasıdır, üçüncü banka C bankasıdır diye bir durum yok. Zaman zaman, dönem dönem C bankası A bankasından daha avantajlı olur. B bankası hepsinden avantajlı olur. A bankası bir dönem en iyisi olur. Bazı dönemler çok yüksek oranlar sunar. Krediyi almadan önce hangi katılım bankasını tercih edeceğiniz konusu üzerinde biraz durun. Yani bu konunun takipçisi olun. Ufak tefek farklılıklar uzun vadelerde sizler için gerçekten büyük kayıplara sebep olabilir. Şimdi ilk başta yapacağımız olay şu. Kredi alacağımız bankaya karar verdik. Şubeye geldik. Müşteri temsilcimize kimliğimizi ibraz ediyoruz ve hesabımız açılıyor. Daha sonra maaş bordromuz, S G K hizmet dökümümüz ve almak istediğimiz gayrimenkulün tapusu yanımızda oluyor. Bunları müşteri temsilcimize ibraz ediyoruz. İlk aşamada hesabımızın açılmasından sonra müşteri temsilcimiz almak istediğimiz gayrimenkulün tapusunu inceleyecek ve bu tapunun krediye uygun olup olunmadığı konusuyla ilgili küçük bir ön araştırma yapacak. Çünkü bazı tapular krediye uygun değildir. Yani hisseli hissesiz olma durumları gibi durumlarda krediye uygun olmayabilir. Bu aşamada tamam diyelim. Krediye uygun bir tapuyu getirdik. Şimdiki aşamada K K B skoru denen konut kredisi, araç kredisi, ihtiyaç kredisi, kredi kartı, yani bir kredi kullanmış her vatandaşın sahip olduğu bir kredi skoru vardır. Bu kredi geçmişi sicili müşteri temsilcisi tarafından incelenir. Bankaların belirli kıstasları vardır. Yani şu puan altında kalan insanlara ben kredi kullandıramam gibi belirli koşulları, şartları vardır. Şimdi bunu da sağladık ve yeterli puana da sahibiz. Şimdiki aşamada müşteri temsilcimizin o zamanki oranlardan ve istemiş olduğumuz vadeye göre bize bir örnek ödeme tablosu hazırlaması gerekir. Yalnız burada çok önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Örnek ödeme tablosunda biz aylık ödemelerimizi göreceğiz ve burada şuna çok dikkat edeceğiz bir kere. Yani iki bin beş yüz liralık gelirimiz varsa üç bin liralık, iki bin yedi yüz elli liralık bir kredi almamız mümkün değil. Bankadan bankaya değişebilecek olan bir konu bu tabii ki. Burada bir oran vermem söz konusu değil. iki bin beş yüz liralık bir gelire sahipseniz en fazla bin lira aylık ödemesi olan bir kredi alabilirsiniz gibi bir oran vermiyorum. Bu e, bankaların kendi inisiyatifinde olan bir şeydir. Yalnız genel çerçevenin anlaşılması manasında şuna dikkat etmeliyiz. iki bin beş yüz liralık bir gelirimiz varsa iki bin beş yüz liralık, iki bin yedi yüz elli liralık, üç bin liralık, belki üç bin yüz liralık bir kredi almamız mümkün gözükmüyor. Şimdi gelirimiz de doğru orantılı olarak örnek ödeme planımız hazırlandı. Örnek ödeme planına bakacağız, inceleyeceğiz. Şimdi zaten bankanın Bu konuda belli prensipleri vardır. Artı bankanın size sunduğu, yani biz iki bin beş yüz liralık geliriniz var ama bin beş yüz liralık size bir kredi aylık ödemesi çıkartabiliriz demiş olabilir banka. Ama burada hesabınızı çok iyi yapmanız lazım. Yani iki bin beş yüz liraya gelirinize bin beş yüz liralık aylık ödemeli bir krediyi ödeyip ödeyemeyeceğinizi çok iyi hesap etmeniz lazım. Çünkü sonradan gerçekten ciddi problemler yaşatabilir bu durum sizlere. Örnek ödeme tablosu aşamasını da hallettik. Ee, her şey tamam. O zaman şimdi sırada ekspertiz süreci var. Satın alacağımız gayrimenkule bir eksper giderek incelemeler yapar. Çok uzun sürmez. Bir rapor hazırlanır. Şubeye birkaç gün sonra bu rapor ulaşır. Son kredi kampanyasındaki peşinat durumuna göre gelen ekspertiz raporunun yüzde doksanlık kısmına kredi kullanabiliriz demektir bu. Şimdi neler yaptık? Kısaca bir özetlemek istiyorum. Bizim için en uygun oranları sunan, en avantajlı olan bankayı tercih ettik. Kimliğimizi ibraz ettik müşteri temsilcisine, hesabımızı açtık. Almak istediğimiz gayrimenkulün tapusunu, maaş bordromuzu, S G K hizmet dökümümüzü ibraz ettik. Müşteri temsilcisi tapu ile ilgili şöyle ön araştırma yaptı. Krediye uygun olup olmadığı konusu incelendi ve herhangi bir problem gözükmedi. Krediye uygun bir gayrimenkul. Bu aşamayı da geçtik. Daha sonra kredi sicilimiz incelendi. Kredi sicilinde herhangi bir problem gözükmüyor. Gayet uygun, hiçbir sıkıntı yok. Sonraki aşamada örnek ödeme tablomuz oluşturuldu. O zamanki oranlara göre istemiş olduğumuz vadede, ama en önemli kısım bizim gelirimizle doğru orantılı aylık ödemesi olan örnek ödeme tablomuz oluşturuldu. Bunda da bir problem yok. Her şey çok güzel. Şimdi de ekspertiz aşamasına geçtik. Satın alacağımız yere bir uzman gitti, incelemeler yaptı ve burayla ilgili bir değer belirledi. Belirlemiş olduğu bu değerin yüzde doksanına kredi kullanabilecek duruma geldik. Eklemek istediğim birkaç husus daha var. Kredi sicili hususunda bir konuda sizleri uyarmak istiyorum. Bir kredi kartınız var diyelim ve onun ödemesini sadece bir gün geciktirdiniz. Bir gün gecikse ne olacak dediniz ve ne yazık ki sicilinizi bozmuş oldunuz. Konut kredisi, araç kredisi de kullanmış olabilirsiniz. Onu da belki bir gün geciktirmiş olabilirsiniz. Bunu belki o zaman çok umursamadınız ama bu sizin muhakkak karşınıza bu aşamada da çıkacaktır. Yani bir günlük gecikme neticesinde bile o banka size bu krediyi vermeyebilir. Çok avantajlı bir oran sunulan finansman bulmuş olabilirsiniz. Çok uygun fiyatlı bir gayrimenkul bulmuş olabilirsiniz. Ama kredi kartınızdaki bu bir günlük gecikmeden dolayı her şeyden olma ihtimaliniz var. O yüzden lütfen bu konuya çok dikkat edin. Bir başka husus da şu. Herkes maaşlı çalışan değil. Siz bir esnaf da olabilirsiniz. O zaman mali evraklarınızı, yani resmi gelirlerinizi bankaya ibraz etmeniz lazım. Burada bankanın dikkat edeceği en önemli nokta sizin resmi gelirinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Sizden özellikle kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Size elimden geldiği kadar yardımcı olmak istiyorum, faydalı olmak istiyorum. Sizler de sadece kanalıma abone olup videoları beğenerek Bu emeğimin karşılığını bana harika bir şekilde vermiş olabilirsiniz. Ve aynı zamanda e, açıklamalar kısmında Instagram sayfamın linki de bulunuyor. Orada da farklı paylaşımlar yapıyorum. Bu kanalda ürettiğim içeriklere benzer içerikler üretiyorum. Eğer isterseniz göz atabilir, beğenirseniz de beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.